Yıllar önce yayınlanan ve izleyici tarafından çok sevilen Sihirli Annem dizisinin oyuncularının önceki ve sonraki halleri görenleri şaşırtıyor. Çocuk oyuncuların oldukça büyüdüğü, yetişkin oyuncuların ise oldukça değiştiği bu listeyi eminiz ki çok seveceksiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İnci Türkay. Betüş, 31 yaşında diziye başlayan dizinin peri annesiydi. Şimdi 46 yaşında. Sihirli Annem dizisi şüphesiz onun daha çok tanınmasını sağladı. Ancak bu diziden sonra çok fazla görünmedi. Tarzını sık sık değiştiren başarılı oyuncu gözlerden uzak bir hayat yaşıyor. İnci oyunculuk kariyerini bir kenara bırakıp İngiltere'ye yerleşti. Bir süredir oğluyla orada yaşayan oyuncunun İngiltere'de diksiyon kursları verdiği biliniyor. Kendisi sosyal medyadan uzak bir hayatı da benimsemiş durumda. Şahap Sayılgan. Gerçek ismini çok az kişi bilmekteydi. Dizinin önemli karakterlerinden olan Sadık şu an 56 yaşında. Tahmin edebileceğiniz gibi sadece Sihirli Annem dizisi değil, geçmişte pek çok karakterle izleyici karşısına çıktı. Özellikle iyi bir tiyatrocu olan Şahap Sayılgan zaman zaman sinema filmlerinde de karşımıza çıkmakta. Bir dönemin en önemli ismi olan Şahap da hayatının son dönemlerinde gözden uzak bir şekilde yaşamayı tercih etmektedir. Daha sakin bir görünüme sahip olan Şahap Sayılgan'ın yaşlandığı da bilinen bir gerçek. Jennifer Boyner. İsmini sık sık duymakta, Toprak Bebek olarak dizide çok sevilen bir karakter oldu. Dizinin yayınlandığı dönemde çocuk oyuncu olarak rol alan Jennifer Boyner şimdi 20 yaşında bir genç kız. Boyner uzun zamandır ekranlarda olmasa da tiyatro ve sinema filmleriyle oyunculuğa devam ediyor. Şu sıralar televizyon ekranlarından çok YouTube yayınlarıyla uğraşıyor. Sihirli Annem halen de çok izleniyor. Bu sayede Jennifer Boyner Instagram'da 80 bin takipçiye ulaşmış durumda. Buğra Özmüldür. Özellikle Sihirli Annem'in çocuk oyuncuları halen birbiriyle konuşuyorlar. Buğra ise onlardan biri. Kendisi Cem karakteriyle karşımıza çıktı. O zaman 12 yaşında olan Buğra'yı birkaç dizide daha görsek de Sihirli Annem kadar başarılı olamadı. Şimdilerde ise 27 yaşında olan Buğra zaman zaman çeşitli programlarda karşımıza çıkmaya devam etmektedir. Değişimiyle en çok şaşırtan oyunculardan biri oldu. Sosyal medyayı da aktif kullanan Buğra'nın takipçi sayısı şu an 34 bin. Jess Molho. Jess Molho 4 Ekim 1976'da İstanbul'da doğdu. Babası Türk Yahudisi, annesi ise İtalyandır. Oyuncu ve sunucu olan başarılı isim Sihirli Annem dizisinde de çok sevildi. Bu sayede ünü daha fazla arttı. Oyunculuğun yanı sıra Süper isimli sinema filminde de başrol oynadı. Şu an evli olan Jess Molho biraz ekranlardan uzak bir hayatı tercih ediyor. 42 yaşındaki başarılı oyuncu Instagram'da 94 bin takipçi sayısına sahip.
Zuhal Topal. Her ne kadar izdivaç programları ile bilinse de Zuhal Topal da Sihirli Annem dizisinde oynadı. Oynadığı tek dizi o değildi tabii ki de. Kendini çok fazla geliştiren Zuhal Topal şu an bile Türk televizyonunun en ünlü simalarından. Şu an 42 yaşında olan başarılı isim 9 senedir şarkıcı ve müzisyen Korhan Saygıner ile evlidir. Lina adında bir kız çocuğu vardır. Instagram takipçi sayısı ise 690 bini geçmektedir. Suat Sungur. Sürekli sihirli perileri avlamaya çalışan Avni'yi kim unutabilir ki? Dizinin en başarılı oyuncularından biri olan Suat Sungur, tiyatro geçmişi başarılı olan sayılı oyunculardan biri. Ahu Sungur ile 17 yıldır mutlu bir evlilik sürdürmekte. Ayrıca bu evlilikten bir çocuğu da var. Şu an 57 yaşında olan başarılı oyuncu televizyondan uzaklaşmış durumda. Instagram'da ise 20 bin aşan bir takipçi sayısı mevcut. Hayatının en mutlu anlarını paylaşmayı asla ihmal etmiyor. Gül Onat. Sihirli Annem'in Perihan ablası olan Gül Onat da zamanın acımadığı isimlerden biri. Kendisini bu tarz dizilerde sık sık gördük. 2002'de ise Charlie İşbaşında isimli dizide rol aldı. 2003'te ise Sihirli Annem isimli dizide canlandırdığı Perihan teyze karakteriyle geniş çevrelerce tanınmaya başladı. Daha sonra yine farklı projelerde yer alsa da eskisi kadar başarılı olamadı. Şu an 65 yaşında olan başarılı oyuncu sosyal medyayı da sık sık kullanmakta. Zeynep Özkaya. Çilek karakterine hayat veren Zeynep Özkaya ise şimdilerde bambaşka biri oldu. Dizi yıllarında henüz ilkokulu öğrencisi olan Zeynep Özkaya şimdi büyüdü. Güzel, alımlı bir genç kız oldu. 21 yaşında olan genç oyuncu yeni projelerde yer almayı hedefliyor. Okul hayatına daha çok önem veren Çilek, en çok değişim yaşayan oyuncuların başında yer alıyor. Dizinin tekrar gündeme gelmesiyle Instagram'da da en çok aranılan isimlerin başında yer aldı. Zeynep Özkaya şu an 95 bin aşan takipçi sayısına sahip. Nevra Serezli. Pek çoğu kişinin sevmediği Dudu karakterini canlandırmıştı. Yeni nesil onu yeni bu diziyle daha çok tanısa da kendisi gençliğinde bir dönemin en çok aranan oyuncuların başındaydı. Kemal Sunal ile oynadığı filmler ise hala akıllardaki yerini koruyor. Daha sonrasında ise dizilerde de başarılı olmasını bildi. Şu an 74 yaşında olan Nevra Serezli, geçmişten günümüze değişimiyle ekranların en renkli isimlerinden birisi oldu. Instagram'da eski hatıralarını da paylaşan başarılı oyuncu şu an 93 bin aşan takipçi sayısına sahip. Michel Cedolini. Dizide 11 yaşında olan Michel Cedolini ise şimdi 24 yaşında. O zamanlar Kıvırcık Kerem ile tanınıyordu. Daha sonra ise televizyonlarda pek fırsat bulamadı. Ancak günümüze ayak uyduran Michel, YouTube'da başarılı işler çıkartarak tekrar karşımıza çıkmayı başardı. İki Adam Bir Yabancının değişmez ismi olan Michel, eski görüntüsünden bir hayli farklı. Sosyal medyada Sihirli Annem ile ilgili sürpriz paylaşımlar yapan Michel'in takipçi sayısı 40 bini aşmakta.
Gizem Güven. Gizem en çok sevilen iki Türk dizisinde oynama şansı elde etti. Biri Sihirli Annem, diğeri ise Selena dizisi oldu. Bu sayede en çok tanınan çocuk oyuncuların başında yer aldı. Bu dizilerde çok başarılı oyunculuk sergileyen Gizem Güven daha sonra ufak rollerde şansını denedi. Sihirli Annem dizisinde Ceren karakteri ile uzun yıllar devam etmiş, geniş kitlelerce tanınmıştır. 25 yaşında olan Gizem şu an nişanlı ve evlilik hazırlığı yapıyor. Sosyal medyayı da aktif kullanan Gizem Güven şu an 380 bin aşan takipçi sayısına sahip. Damla Ersubaşı. 21 Haziran 1993 İstanbul doğumlu Damla Ersubaşı ilk olarak Meltem Cumbul ve Mehmet Ali Alabora'nın oynadığı Yılan Hikayesi adlı dizide rol aldı. Sihirli Annem'in Tuğçe'si hafızalarda kalmayı başardı. Bu aralar bir projede yer almayan oyuncu 23 yaşında. Damla Ersubaşı'nın sosyal medya hesaplarından paylaştığı fotoğrafları büyük dikkat çekmektedir. Evlenen ve bir kız çocuğu sahibi olan Damla, sosyal medyayı aktif kullanmaya devam ediyor. Instagram'da 150 bin aşan takipçi sayısına sahip. Taci. Taci Köpek dizide en çok akıllarda kalan hatıralardan biriydi. Milyonlarca insan onun insana dönüşmesini hep bekledi. Usta oyuncu Metin Serezli tarafından seslendirilmiştir. Her ne kadar rol olsa da Taci Köpek kendini çok sevdirmişti. Dizi tekrar çekildiğinde Taci Köpek'in yerine farklı bir köpek alındı. Daha sonrasında ise 2015 yılında Taci'yi canlandıran köpeğin kaybolduğu belirtildi. Bulan kişiye ödül verileceği belirtilse de aradan 5 yıl geçmesine rağmen Taci hala bulunamadı. O yüzden öldüğü tahmin edilmektedir. Son olarak anmamız gereken önemli isimler var. Dizide yer alan oyunculardan bazı isimler ise maalesef hayatını kaybetti. Bunlardan en üzücü olanı ise genç yaşta aniden aramızdan ayrılan Defne Joy Foster oldu. Taci'yi seslendiren ve insan haliyle karşımıza çıkan Metin Serezli de 2013 yılında hayatını kaybetti. Sihirli Annem dizisinde rol alan bir diğer oyuncu olan Mümtaz Sevinç ise 2006 yılında kız arkadaşı tarafından öldürülmüştü. Bu olay o zamana damgasını vurmuştu.